Merhaba, bugün size hiperlaktasyonunuz varsa yapmamanız gereken uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle düzensiz, rastgele sağım yapmayı bırakmalısınız. Sağım yaptıkça süt üretimi tetikleneceği için daha da fazla artışa sebep olursunuz. Keza aynı şekilde manuel süt toplayıcılar, manuel sağım makinesi ve elle sağım yapmak da aynı etkiyi yaratacaktır. Süt arttırıyor diye tabir edilen çaylardan, karışımlardan uzak durmalısınız. Bunlar da hiperlaktasyonu tetikler. Aynı şekilde karbonhidrat kısıtlamasına da gidebilirsiniz. Beslenmenizde çok fazla tatlılar, ballar, börekler, çörekler tüketmemeye çalışın. Vücudu saran sıkı giysiler meme dokusunu sıkıştırıp alert edeceği için de tıkanıklıklara, mastite sebep olabilir. Ama doğru bir emzirme sütyeni memeyi doğru destekleyeceği için kullanımını tavsiye ediyorum. Bedeninize uygun bir emzirme sütyeni mutlaka kullanmalısınız. Sıcak uygulama inflamasyona sebep olduğu için tavsiye edilmez ama soğuk uygulama dostunuzdur. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Bir memeyi uzun saatler boyunca 8 saat, 10 saat gibi blok emzirme lütfen yapmayın. Bu şekilde emzirme yaptığınızda aralar çok açıldığı için diğer meme çok fazla beklediği için mastite ve tıkalı memeye zemin hazırlarsınız. Eğer ciddi bir problem yaşadığınızı düşünüyorsanız bir emzirme danışmanı ya da emzirme uzmanı ile görüşmeyi ihmal etmeyin.